Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte İngilizce kitap okuyacağım. Yanımda İngilizce kursumun maymunu var.
Adı?
Ha?
Adı ne maymunun?
Adı Monkey. Çekme.
Cheek Monkey.
Şey Hikayemizin adı That's Not My Polar Bear.
Hikayemizin.
Its ears are the soft. Its claws are the shiny. Its nose is the squashy. Its paws are the bumpy. Anne, tongue neydi?
Tongue.
The tongue is the rogue.
Evet, rook.
Rook. Its tummy is Tummy is
Tummy. Fluffy.
Fluffy. Evet, çok güzel fluffy. Arkadaşlar, kitap bitti. Kısa olduğu için kendimden bahsedeceğim. Arkadaşlar, birazcık hastayım. O yüzden dün ve öbürsü gün okula gidemedim. Başka?
Ben de okuyayım mı?
Başka bir şeyim yok ama arkadaşlar, bir tane daha kitap okuyalım. Çünkü bayağı az oldu. Hatta bayağı. Yorumlar birazcık çok üzücüydü. Yorumlara neydi? Kötü yorumlar gelmiş. Kötü yorumlar lütfen yazmayın. Bir arkadaşım da beni korumuş. Arkadaşımın adı Sleeping BMT. Bunun başı nerede? Beni savunan arkadaşımızın ismi Single Master. Look at the baby Look at the baby princess. She has the young princess. It puts out the sleep. The princess sleep, sleep and sleep. Who lives is the castle? Everyone is standing and sleeping. She is beautiful and turns her. And she wake up. Everyone wakes up. Hello, hello.
Everyone smiles, they are happy. Arkadaşlar, bu da birazcık kısaydı ama yani yapacak bir şey yok. Bu video birazcık kısa oldu. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.